Evet arkadaşlar, biz bugün sabah kalktık. Hadi kara gidelim dedik. Antalya'da yaşıyoruz. Biliyorsunuz merkezde kar olmuyor. Burada Saklıkent var. Yukarıya çıkacağız şimdi. Çıkıyoruz. Ayşe'cim nereye gidiyoruz?
Kara.
Evet. İlk defa mı göreceksin sen karı?
Evet.
Çok heyecanlısın değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, kayacak mısın orada?
Evet.
Tamamdır. Bakalım bir yarım saat, bir saat sonra çıkmış oluruz herhalde arkadaşlar. Oraya gidince tekrardan açacağım. Evet, daha gidiyoruz. Çünkü uzun bir yol. Öyle dağlıklardan geçiyoruz. Ara ara böyle çekeceğim arkadaşlar. Yani şu an burası sıcak. Hava güneşli ve çok güzel. Bakalım dağlarda, yukarılarda neler bekliyor bize. Evet arkadaşlar, gelmek üzereyiz. Hatta görüyorsunuz karlar başladı. Durun size yolu göstereyim. Bakın. Şimdi dağın zirvesine doğru gideceğiz. Çok güzel değil mi? Dağın oraya gelince gösteririm size. Sonunda kara geldik değil mi Ayşe? Ayşe ilk defa karla tanışıyor. Nasıl? Güzel. Güzel mi? Böyle yapıyoruz. Sonra top yapıyoruz. Yap bakayım topu bir böyle. Sonra bunu atıyoruz. <laughs> At bakayım.
At babacığım bana.
Ya yukarıda daha fazla karlar var. Gel oraya gidelim. Gel bebeğim. Gel. Ben sana atacağım. Bunu hazır mısın? Atıyorum. Ya ben nasıl atayım? Bu taş gibi. O zaman bunu atalım.
Ben de sana diyorum.
At. <laughs> Bize şey... Ona çekti. Sadece Ayşe
Vur. Ayşe koş annene at Ayşe.
Ayşe. Ayşe. Efendim. Geliyor.
As.
Hayır, onu atacağız, onu atacağız. Onu atacağız.
Lan. Lan.
Arkadaşlar kardan adam yapmış çocuklar. Kim yaptı? İkiniz mi? Bir tarif edin. Acaba şu turuncu olan ne?
Havuç.
Havuç mu? Gözlerindeki ne?
Top.
Taş.
Taş. Ağzındaki ne acaba?
Ağız.
Ağız mı?
Yok.
Ağaç mı?
Ağız dayı.
He, ağzını ağaçla yapmış. Ay çok güzel değil mi? Bir sarılın bakayım bir kardan adama. Bir sarılın. Canım. <laughs> Kardan adama sarılın. Ha? Ya çok güzel değil mi? Küçük bıdık var. Bir de o da sarılacakmış. O da sarılsın. Eğlendiniz mi peki? Hı? Eğlendiniz mi?
Kardan kafası geçti.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. <laughs> Gözümün içine girdi. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Al ben sana vereyim. Al ben sana vereyim. 1, 2, 3.
Saldır.
Fotoğraf çekiyorlar. Güzel çıktı mı fotoğraflarımız? Sana mı istiyorsun? Bekle. Diyor ki bana at diyor arkadaşlar. Rejiden ses geliyor, bana at diyor. Al sana o zaman. <laughs> Ama hep kaçırıyorsun.
Ne?
Evet, kule yapıyoruz. Kulemize bakın. Bakın şimdi.
Kaldır, içinde sopa var.
Çok güzel değil mi? Keşke hep böyle kalsa, muhteşem.
Geliyor, içinde sopa var. Hayır, hayır.
Anne ne yapıyorsun?
En sevdiğim aktivite oldu. Böyle kule yapacağım.
Kule mi? Kule.
Sesine ver. Ah, ah. <laughs> Elime bastı. Parmağıma bastı. Evet, kulemiz çok güzel oldu değil mi?
Kule.
Evet. Aa, bozuldu kulemiz. <laughs> Yok anneciğim, ben yanlışlıkla bozdum. O yapmıyordu, kule yapmaya çalışıyor. Ben yanlışlıkla bozdum. Yoksa al sen de böyle kule yap. Böyle elini çıkartıyorsun, böyle koyuyorsun, tamam mı? Tamam. Tamam. Su. Altın. Evet arkadaşlar, kar serüvenimiz de buraya kadarmış. Biz çok eğlendik. İnşallah siz de izlerken eğlenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar için bizi takipte kalın. İnşallah yeni videolar tekrardan gelecek böyle. Hoşça kalın.